Merhaba arkadaşlar, Mutfağın Ressami YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pamuk gibi yumuşacık dokusu, ağızda eriyip giden lezzetiyle herkesi kendine hayran bırakacak şifon cupcake'lerden yapalım. Bu lezzetli tarif için malzemelerimiz dört adet yumurta, kırk beş gram sıvı yağ, otuz beş gram yoğunlaştırılmış süt, elli gram kek un, otuz gram toz şeker, beş gram limon suyu, beş gram vanilin ekstratı. Öncelikle fırınımızı yüz on dereceye ısınması için açarak tarifimize başlayalım. Yumurtaların akını ve sarısını ayıralım. Bir kaseye sıvı yağ ve yoğunlaştırılmış sütü koyalım. Tel çırpıcı ile karıştıralım. Yumurta sarısını koyup biraz daha çırpalım. Unu eleyerek ilave edelim ve hepsini iyice karıştıralım. Ayrı bir kasede yumurta akı, toz şeker, limon suyu ve vanilin ekstratını koyalım. Mikserle yumuşak ama dökülmeyen bir merenk olana kadar çırpalım. Merengin kıvamı bu şekilde olacak. Merengimizin üçte birini yumurta sarısı olan harcımıza koyup tek taraflı alttan üste olacak şekilde karıştıralım. Harcın bir kısmını daha koyup aynı şekilde yapalım. Kalan merengi de ilave edip hiç beyazlık kalmayana kadar söndürmeden karışmasını sağlayalım. Hazır olan harcımızı sıkma torbasına dolduralım. Metal muffin kalıbına kağıt kalıpları koyalım. Kek harcını kalıplara dolduralım. Önceden ısıtılmış yüz on derece fırında önce yirmi dakika pişirelim. Ardından fırını yüz otuz dereceye artırıp otuz dakika daha pişirelim. Ve en sonda yüz kırk beş dereceye çıkarıp altı dakika daha pişirip fırından çıkaralım. Cupcake'ler yumuşacık, ağızda eriyip giden efsane bir lezzet oldu. Siz de mutlaka deneyin. Herkese afiyet olsun, sevgiyle kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim.